Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynadık. Ben uzun zamandır yoktum çünkü nedenini sormayın. İşte bugün sizle on beş dakikada kısa süre Minecraft video çekeceğiz. Çekeceğiz. Bunu bir tamam mı? Evet. Başladık, hemen ağacımızı kırmaya başladık. Kırak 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 kırak. Arkadaşlar burada ben like abone falan istemiyorum yani, isterseniz atın. beş abone olmuşum. Tamam mı? Ben çok yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten ben yorum çok istiyorum. Yani yorum atarsanız atın. Diğerleri de olsun olmazsın olmaz mısın beni ilgilendirmez. Evet, tanıyoruz. Burada ve Elif Hanım'ın Dünyası diye bir tane video vardı. altmış dört tane görüntülenme almış ama hiçbir şey çıkmamış gerçekten. Evet, şurada çubuk var. Hemen dönüşelim. Kar dağlarında doğmuşuz. Arkadaşlar burada oyunun adını bilmek isteyenler varsa oynadığım Craft var. Gerçekten güzel bir oyun. Mobil bir oyun ama. Onu söyleyeyim. Evet, gidiyoruz. Hemen alet ya ben neden şeyleri aleti taştan yapmadım? Boş yere takmak için. Evet. Neyse, daha eş bu eşyaları da yapalım. Bana kullanırız bir ara. Tamamdır. Şunları yapalım. Kazma işi yetmedi. Hayır, o taş yetmedi. İnşaatı alalım. Kazma ve balta yapmıştık sanırım. Evet. Bakalım. Evet. Tam doğru yapmışız. Şurayı şuraya, kazmayı da şuraya. Tamamdır. İlk önce ben etrafı keşfedeceğim. Arkadaşlar odaya annem bastı. Annem bana bir şey gösterdi. Ben yani bebeklik kıyafetimi gösterdi. Tablo sırasında gösterdi ha. Hop. Vallahi aslında videodan önce annem odaya basar diye aklımda vardı. Bastı gerçekten de.
Dur, ben bir şuna bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, annem bebeklik kıyafetimi gösterdi. Gerçekten de öyle bir kıyafet ki patron bebeğin kıyafetine benziyor vallahi. Patron bebek derken yani böyle mavi ya benzemiyormuş aslında, şimdi fark ettim. Hiçbir yerden bakmadan aklımdan fark ettim. De neyse, kömürleri var alalım. Ben nerede doğdu? Ben kutup ayıları kesen bir şeyden. Oha! Demir çıktı da bir tane. Zaten böyle yerlerde bir tane bir tane demir çıkıyor. İki tane çıktı. Tamamdır. Olsun, demir demirdir. Evet, bakıyoruz. Bu arada arkadaşlar bir tane video on beş dakikadan kısa sürede olmak zorunda. Gerçekten. Hop. Ben şuraya bir kitap bakalım, kutup ayıları var mıdır? Arkadaşlar bu biyomla bu biyom birleşmiş, oraya karışık bir şey çıkmış. Abi bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şunu şuraya koy. Arkadaşlar aktif satma arabamız oldu artık. Hop. Hazır. Aaaa, ne oluyor be? Driftçiyim aga. Oy. Anam kutup ayısı. Şurada. Hadi bakalım, sen mi ben mi? Kutup ayısı versus insan. Gel bakalım, benim de taş kılıç var, taş. Allah, şurada bir tane daha var. O da annesine koşuyor. Adam geliyorlar. Ben çektiğimi bırakmayacağım. Hadi bakalım. Bu. Lan kesimi istemeyenler kusura bakmayın. Bir şey diyeceğim. Şöyle babamı pişmiş zaten, o şey diyeceğim. Ana bebekler bana saldırıyor. Allah. Allah, üç tane bebek var, bir tane. Allah. Balık da bitti. Hala bulamıyorum. Şurada sıfır ya. Ya aşırı bitti vallahi.
Videoyu bir düzgün bir tane. Allah, burada da kutup ayısı var. Ben neden buraya geldim ki ya? Allah'ım, her yerde kutup ayısı dolu. Bebekler bile bana saldırıyor valla. Düzgün duramıyorum ki. Allah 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 beni tutuyor. Aa, Allah Allah oğlum. Ya. Allah, bir tane daha kutup ayısı. Vallahi ben elle hareket edeceğim artık ya. Bir dakika dur. Şunlar şey var, evler olur ya, iglo. İglo bu yok. Ama bu, biz bunu iglo yapabilir miyiz? Ya belki yapabiliriz. Belki, belki bir gecelik. Yapamazmışız. Burası delik. Evet. Burada magma blokları var galiba. Ben koşmayacağım ya. Açlığım çok az. Keşke oraya gelmeseydim. Evet evet. Ya Allah'ım ya. Hala kutup ayısı. Abi dakika dur, öldürer mi ya? İçinden balık çıkar. Alo. Kutup. Allah. Ya canım o azap işte. Bakın bakın bu kollarla ve taş kılıçla, kılıçla soruyoruz. Taş kılıcımla herkesi öldürebilirim. Keşke buraya girmeseydim ya. Bu ne oğlum? Bu ne Allah aşkına, antik yapım var burada ya. Vallahi yorumlarda neden şey bayağı uzun süre video kaybettiğini ya kesin çok kişi izlemiyordur da neden sonraki video kaybettiğimi söylerseniz yani işte olur. O zaman söylerim. Allah az kalsın düşüyor. Da bir şey ya, burası full buz tutmadı mı? Kutup <gasps> Oha oğlum bu ne? Oğlum burada antik uçak gemi buraya mı çarptı? Burası bir görüntü. Vallahi hayatımda gördüğüm en iyi görüntü. Şu anda, şu anda her şey kayıtta değil mi? Her şey kayıtta. Bu ne oğlum? Kutup ayısı sen bir gel bakalım buraya. İn bakalım aşağıya atla. Alo. Alo buradayım. Alo. Alo. Oğlum nereye kaç?
Balıkları hepsi aşağıda sabır oldu. Ben şuraya çıkıp zaten canavarlar gelecek şimdi. Daha önümde hiçbir şey yok. O kadar kötü bir yerde doğduk ki. En azından gideceğim yer güzel bir yermiş. Şuraya graf. İnşallah içinden yemek falan çıkar. Evet. O şeyden şu ilk defa gördüğümüz şey var ya, ondan daha da iyi bu. Ama sandıklar, oğlum sandığın olduğu yer yok. Normalde bunların sağlık olması gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, biz bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık şey yaparsınız. Sonraki videoda neler olacağını görürüz. Burada son bir şeye bakacağım. Burası değil mi? Bir dakika dur. Burası da olabilir belki sandık. Yok, burası bir ucuymuş. Evet arkadaşlar, o zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Ekstra P N'de abone olun.